Bu sektöre 20 Nisan 2013 tarihinde giriş yaptık. Eşarp ürün yelpazemiz, eşarp şal, iç giyim, bay bay iç giyim, çanta, aksesuar olarak Karamürsel halkımıza hizmet vermekteyiz. Yaklaşık 1,5 yıldır bu işteyiz ve çeşidimizden dolayı hatırı sayılır bir şekilde müşteri portföyüne sahibiz şu an için.
Mustafa Bey, birçok iç giyim firması var Karamürsel'de.
Evet.
Lider iç giyimi seçmelerinin nedeni nedir? Size göre farkınız ne?
Farkımız öncelikle müşteri memnuniyeti. Kaliteden kesinlikle ödün vermiyoruz ve uygun fiyat politikasını uyguluyoruz. Lidere müşteri girdiği zaman güler yüzü şekilde liderden çıkmasını sağlıyoruz.
Ödeme kolaylığı da sağlıyorsunuz.
Ödeme kolaylığı da
Zaten dediğiniz gibi fiyatlar çok ekonomik. Dikkatimizi çeken en büyük, en önemli nokta buydu.
evet. Evet.
Tebrik ederiz öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Çok hızlı yenilenen ve değişen bir sektör. Yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz?
Doğrudur. Gelen müşterilerimizden gelen talepleri değerlendirip fuarları internet üzerinden olsun, görsel olarak olsun fuarları takip edip Karamürsel halkımızın isteklerini karşılamaya çalışıyoruz.
Yani müşterilerin isteğine ve ihtiyacına bağlı olarak burada temin ediyorsunuz. Peki bu güzel ürünleri nerelerden getiriyorsunuz?
Evet. Ürünlerimizi İstanbul'dan temin ediyoruz. Bonesera, Matmazel çantalarımızı, İç giyim olarak Kızıl Toprak, Levent Kızıl Toprak çamaşırlarından temin ediyoruz. Hepsi birer kendi sektöründe markadır. Bu şekilde Karamürsel halkımıza bu markaları sunuyoruz.
Ne güzel, kaliteyi Karamürsel'e taşıdınız.
Evet. Evet, doğrudur.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Dış giyim kadar iç giyim de çok önemli değil mi?
Çok önemli. Çok önemli. Mesela şimdi sektörümüzde Çin malı diye tabir edilen iç giyim var. Kesinlikle profesörlerin, bilim adamlarının bahsettiği kanserojen madde içerdiği için kesinlikle dükkanıma sokmuyorum, mağazama sokmuyorum bu ürünleri.
Buradan o zaman hemen izleyicilerimizi bu konuda uyaralım, değil mi?
Uyaralım. Evet.
İç çamaşırı alırken nereye dikkat edeceğiz? Önce kaliteye, değil mi?
Kalite. Muhakkak kalite. Marka ve kalite. Karamürsel halkımızın bayram için özellikle lideri tercih etmelerini istiyoruz. Marka ürünlerimiz olarak Armine, Aker, Armanda, Matmazel. Bunun yanında daha uygun Eşarp ve şal çeşitlerimiz, iç giyim çeşitlerimiz için Karamürsel halkımızı bekliyoruz.
Tarzını yenilemek isteyen bayanları Lider İç Giyim'e bekliyoruz. Değil mi?
Bekliyoruz, evet, evet.
Bayram öncesi. Çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili Eko Başarı izleyicileri, İzmit Karamürsel'den efendim Lider İç Giyim'den seslendik. Şimdilik aktaracaklarımız sizlere bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyo'nda. Hoşçakalın.